Galla Placidia düşünceliydi, pencereden denizin üzerinde toplanmış alçak kış bulutlarına bakıyordu. Sonra birden arkasında ondan cevap bekleyen subaylara ve saray mensuplarına döndü. Bana Kont Boniface'ın Aetius'un entrikalarının kurbanı olduğunu söylüyorsunuz. Onun davranışları beni de çok şaşırttı. İç savaş sırasında bana inanılmaz bir sadakatle destek vererek zaferime büyük katkıda bulundu. Ben ona çok daha önemli sorumlulukları olan görevleri emanet etmeyi düşünüyordum. İmparatorluk Haber Alma Bölümü şefi onu onayladı. Boniface'ın yanındaki casuslarımız Kont'un dostlarına Aetius'a kendisini tehlikeden önceden haberdar etmesine minnettar olduğunu söylediğini bildirdiler. Şaşıran kraliçe sesini yükseltti, demek Aetius ikili bir oyun içindeymiş. Beni de Boniface'ın bir ayaklanma başlatmaya hazırlandığını söyleyerek uyardı. Şüphesiz Boniface'ı ortadan kaldırmak istiyor, böylece onun kariyerinde ilerlemesine engel kimse olmayacak. Eğer Aetius'un maskesi düşmüş olursa onu ağır şekilde cezalandıracak, sonra da Boniface'ı affedeceğim. Naip sordu. Kim Boniface'le buluşup Aetius'un Kont'la ilgili yazdığı mektupları ve benim mektubumu ona verebilir? Subaylardan biri bir adım öne çıktı, ben uzun zaman Boniface'e hizmet ettim. Her ikimizin de Kont'un çok önem verdiği Piskopos Agustin'le yakın dostluğumuz vardı. Placidia ona dikkatle baktı, çok güzel Darius. Bu meseleyi rahatça konuşmak üzere siz yarın bana gelin. Boniface'in Kartaca'daki sarayı. Kont titreyen bir sesle tekrar sordu, aziz dostum Darius, Aetius'un Galla Placidia'yı bana karşı harekete geçmesi için kışkırttığını söylüyorsun. Buna benim inanmam mümkün mü? Bana kraliçenin arayan bir kadınla evlenmiş olmamdan dolayı beni cezalandıracağım yazan kendisi. Bana kendisinin büyük bir risk altına girdiğini söyleyerek benden mektuplarını ben okuduktan sonra yakmamı istedi. Kızgınlıktan kalbi sıkışan, heyecandan adeta boğulan Boniface bunların verdiği baş dönmesinin engellemesi yüzünden konuşamıyordu. Dehşet içinde kalan Darius bağırmaktan kendini alamadı. Ve sen de bütün mektupları ortadan kaldırdın. Zavallı dostum. Kont biraz sakinleşmişti, hayır. Karım ihtiyaten onları saklamamı tavsiye etmişti. Darius derin bir soluk aldı, Tanrı'ya şükür.
Kurtuldun. Sonra Boniface bir kutu uzattı, sana Aetius'un imparatorluğun naibi için göndermiş olduğu mektupları veriyorum. Onları sakin bir şekilde oku ve düşün. Yarın tekrar geleceğim. Darius ertesi sabah Boniface'i görmek için tekrar geldiği zaman dostunu masasının arkasında bembeyaz bir yüzle otururken buldu, gözyaşları içindeydi. Belli ki sabaha kadar hiç uyuyamamıştı. Masanın üzerinde Aetius'un imparatorluğun naibi için yazmış olduğu mektuplar ve naibinkiler iki sıra halinde duruyordu. Kont yerini Darius'a verip kendisi denizin kokusuyla sakinleşmek için koridora çıktı. Romalı subay Aetius'un birbirleriyle tam tezat teşkil eden mektuplarını okudu ve karşılaştırdı. Tam bir kalleşlikti yapılan. Her şey o kadar açıktı ki. İkili oyun. O çağlarda bile inanılmaz bir şekilde insanlar hainlikleriyle herkesi şaşırtmaktan geri kalmıyorlardı. Darius koridordan dışarı çıktı. Kont ne diyeceğini şaşırmış gibiydi ama kendim de tehlikeye atıyordu. Ne oyuncuymuş ama, ama ne sebeple? Darius düşünceli bir şekilde yanıtladı. Yükselmek hırsıyla, kariyeri için. Bu kalleşçe oyunuyla kendisi için en tehlikeli gördüğü rakibinden kurtulmuş olacaktı. Aetius Roma ordularının başkomutanı olma hayallerini kuruyordu ama bu yaptıkları bütün sınırlan aştı. Bu vatana ihanettir. Cezalandırılacaktır. Dostu Attila'nın onu daima koruyacağına ve Hunların o kadar güçlü olduğuna inanıyor mu acaba? Aklı varsa bu durumda Orısk gibi elçi olarak oraya göçer ve imparatorluğun işlerine bir daha karışmaz. Boniface ona minnetle baktı, teşekkür ederim Darius. Sen benim gerçek dostumsun. Kraliçeme ölünceye kadar sadakatle hizmet edeceğim. Vandallarla yapmış olduğum it anlaşmasını bozacağım ve Afrika'yı derhal terk etmelerini isteyeceğim.